Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün açıklamadan gördüğünüz gibi bir kutu kart aldım.
Tamam. Neyse ulaşırsan şey yap, ben de ulaşırım.
Aslında ben bunları açtım ama videosunu çekemedim. Neden? Çünkü vaktim yoktu arkadaşlar.
Şimdi ilk kartımız bakıyoruz.
Şimdi varken çekeyim dedim. Hadi o zaman başlayalım.
John
Bir tane şöyle
Dur.
Pierce diye bir şey var.
Şimdi
Merkez orta şey elmas kart. Süper Final Ligi haberiniz olsun.
Aldı. Orhan Cagan. Ne evet kartı? Ne?
Mekanik adamlar bunlar. Mekanik adamlara bakıyoruz bugün. Kuru Sevsik var.
Allah Akbar falan.
Sağ kanatmış. Hız 92. Yaş 22, güç 89'muş, elmas kart.
Biliyorum o Burhan'la kavga etti.
Cidene var. 5 ham var.
Ama milleti ayaklandırma. Yani merak ettirmeye hakkın yok.
Arkadaşlar şöyle Cemal Musera var.
Messi var.
Barem diye bir takım varmış, ondanmış.
Messi arkadaşlar. Messi.
Hadi aç cevap ver bana.
Cucurella, Çireysea diye bir takım mı varmış bilmiyorum.
Onlar
Neredesin söyle.
Elmas kart.
Bek,
Van Dijk var.
Beko Beşiktaş oyuncusu Beşiktaş.
Arkadaşlar
Beko
ben paketli de alacağım. Aldığım zaman şey yapacağım. Yorumlara isminizi yazın. İsimlere göre açacağım onları, tamam mı?
Neden elmas kartı?
Şunları bir koyayım şuraya.
Şöyle.
Şöyle paketlerde şeyler var. Beşiktaşlı şeyler. Ve
Evet, Gomez.
Paris Spor var. Fenerbahçe'nin şeyi var. Trabzonspor'unki var.
Bu Trabzon.
Milli maçınki var. Ve Ronaldo'nun şeyleri var burada da.
Trabzonspor oyuncusu.
Burada da Galatasaray var. Bunları açacağım şimdi. Sonra da ben bu kartı açmamışım.
Tam
FIFA bir tane kartım var, onu açmamışım.
nasıl?
O zaman ben bunu diğerki videoda kart açılımı videosunda çekerim, tamam mı? Şimdi şunları açalım, size gösterelim.
Vefa Trabzonspor arkadaşlar. Mbappe.
Mbappe. Arkadaşlar.
Şöyle şurada dursun kamera 2 dakikalığına. Hemen açtım. Burada Gökhan Zan var bir tek. Galatasaraylı takım. Galatasaraylı tutanlar yorumlara yazabilir.
Galatasaray
2015 yılından Galatasaray oyuncumuz Gökhan Zan. Bu ama şimdi Beşiktaş'ta. Arkadaşlar. Gücü şurada yazıyor. Ve Honosen kartı. Şimdi milli maç bakıyoruz. Milli maçınkine.
Neymar, Messi.
Bazılarını açamadığım için kamerayı başka bir yere koyuyorum arkadaşlar. Çünkü tek elimle açıyorum.
Benim kartlar çıktı arkadaşlar. Onlar da bu.
Diğer videoda başka bir şeyle olacak.
Yeni
Haberiniz olsun.
bak.
Daha kolay gösterebileceğim. Burada milli maçtan birincisi Nazarito var, Ronaldo.
Acaba
99 milli maç 62 gol diyor. Şurada da şey var.
arkadaşlar bu hangi takım olduğu üstüne arkadaşlar.
Burada da yetenek 98 haberiniz olsun. Efsane kart haberiniz olsun.
S I L Brezilya
Burada arkadaşlar şöyle 3 4 tane Ronaldo Nazarito var.
Junior Ronaldo Junior.
Bir tane de bu var. Haberiniz olsun. Milli maçları şöyle koyuyorum.
Ay Neymar Neymar.
Şimdi
Neymar.
Ronaldo'ya geldik. Kaç tane Ronaldo olduğunu size bugün gösteriyorum arkadaşlar.
Galatasaray 5 N L bu arkadaş.
Çıkmıyor lan.
Messi, Messi, Messi.
Arkadaşlar şimdi çıkardım. Şöyle 1, Şöyle 2, 3, 4, 5. 5 tane Ronaldo var. Bir tane de Cristiano Ronaldo var. Bu Ronaldo'dan kaç tane var? Bakın şöyle kanıt. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 5 tane Ronaldo'muz var. 94 yeteneği var. Ve elmas kat. Ve gücü çok, haberiniz olsun. Siz zaten Ronaldo'yu bilenler bilir arkadaşlar.
Onda
Burada da Cristiano Ronaldo var. Da tamam. Şimdi Trabzonspor karakterlerine, takımdaki karakterleri falan açıyorum.
Arda. Hayır arkadaşlar, şey
Ve burada Vitor Hugo var. Trabzonsporlu. Yıldız gücü 71. Ama bu sporcu kartından, bu haberiniz olsun. Bunlar da mekanik adamdan. Bakasetas var. Trabzonlu. Altın kart. Bakasetas bir daha çıktı. 3 tane, 4 tane, 5, 6, 7, 8 tane Bakasetas'ımız var Trabzonsporlu'dan. Bir tane de şeyimiz var.
Alo.
Bir tane adam var diye o var.
Ha? Hayır aramadı. Mesaj yazıyorum.
Ve
Cevap vermiyor. Arıyorum meşgule veriyor.
bu şimdi Beşiktaşlısına geçiyoruz. Bu Gökhan Zan Galatasaray'da da vardı. Beşiktaş'ta Gökhan Zan geldi. Arkadaşlar takımlı takımlı kart açmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ve yorumlara adınızı açın.
Bu oğlunun kavga etmiş orada
Diğerki videoda altılı kart alacağım. Bunlar şimdi benim aldığım yeni kartlar. Ben bunların paketini açtım, size gösteremedim.
yazdı Nazlı'nın konuşmasını.
Ben şimdi açtığım ilk şey yarın olacak.
Onu Lale'yle.
O zaman video atacağım.
Zaten Nazlı'nın orada kalmasını istiyor geçenlerde.
Ben bu videoyu cuma günü çekiyorum ama cumartesi günü atacağım. Pazar günü video atamam.
Hemen de oynatacağım.
Pazartesi günü atacağım. Gökhan Zan Beşiktaşlı ve yeteneği 82 Nostalgia kartı ve
Bilmiyorum, ben kapıya bakıyorum. Bir tarafta oturuyorum da biliyorsun.
İyi. Gücü de iyi. Arkadaşlar 3 tane Gökhan Zan'ım var. Haberiniz olsun. Şöyle Beşiktaş oyuncularımızı gösteriyorum. Burada Beşiktaş oyuncumuz Hosirer var.
Arkadaşlar oyunda başlatıyorum.
Öyle. Burada da Roman Saiz, Beşiktaşlı. Burada da Wout Weghorst diye biri. Nathan Netbung. Abu Bakar'a benziyor aynı. Ve Mureka var.
Arkadaşlar
Ve yine Gökhan Zan'ım var. Şunları da şuraya. Bunu göstermiştim. Ve şimdi Fenerbahçeli karakterlerimizi göstermeye geldik. Arkadaşlar diğer videoda isterseniz bunları da gösterebilirim. Haberiniz olsun. Şimdi şöyle çıkardım.
Arkadaşlar
Bir tane Arda Güler'im var. 2, 2, 5, 3, 4, 4 tane Arda Güler var. Bir tane de Fenerbahçe'nin Volkan Demir var. Kalecisi bu. Şöyle haberiniz olsun. 4 tane Arda Güler var. Bir tane de şeyim. Şimdi Paris Spor'a geldik. Burada Messi'nin ve Mbappe'nin olduğu yere geldik. Şöyle açalım. Şöyle bir tane Mbappe var. Messi, Elmas Kart ve Neymar. Ve burada Leonardo Messi var.
Ya şimdi dönüş ya bir daha.
Şöyle. Arkadaşlar bunlardan şeyde de açabiliriz. Haberiniz olsun. Şimdi bunlardan şu kadarını gösterdim biraz. Burada şu kartın birini açmamıştım. Diğer videoda mekanik adamlardan bir kutu açacağım. Şunu da göstereyim.
Bak bu Beşiktaşlı Wellington var. FIFA Spor'dan çıktı. Şöyle. Arkadaşlar böyle FIFA'dan da açmamı istiyorsanız paket yorumlara yazın ve adınızı yazın. Adınıza göre açacağım. Böyle pakete böyle adınızı yazın, açacağım sizin için. Adlı kart açacağız. Ne çıkıyor? Mesela şimdi bu kartı sizin için biriniz atladı diyelim. Onun için açacağız. İçinden Messi mi çıkacak, Ronaldo mu çıkacak, Mbappe mi, sonra Beşiktaş'ın oyuncuları mı, Fenerbahçe'nin oyuncuları mı falan öyle şeyler çıkacak. Bunlar sizin için çıkmış olacak. Evet, o zaman diğerki videoda görüşürüz. Adınızı yazmayı unutmayın ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunların hepsini gösteremedim ama göstereceğim. Görüşmek üzere ve bay bay.